Evet arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Hala Roblox kullanıcı adımı soranlar var. Yusra Altin YT kullanıcı adım. Eğer buradan beni followlarsanız yani takip ederseniz ben oyundayken bana joinleyip oyuna girebilirsiniz. Joinim zaten sizin için açık. Bu arada hemen bildirimlerini açman gerekiyor. Neden mi? Çünkü ilk iki yoruma onar Robux veriyorum. Buna yetişmek için bildirimlerini açman gerekir. Hadi videoya devam edelim. Anne beni kurtar. Anne beni kurtar. Anne Ayşe benim yanımda. Anne anne kurtar beni. O benim annem. Senin annen değil. <laughs> Unicornum, unicornum neredesin? Neredesin? Çok kötü bir rüya gördüm arkadaşlar. Unicornum Ayşe işkence ediyordu. Furkan da geldi yanıma. Onunla beraber unicorn arayacağız. Furkan biliyor musun? Unicornumu rüyamda gördüm. Ne oldu? Sayıklıyorsun. Evet, unicornumu rüyamda gördüm. Çok kötü haldeydi. Ayşe ona işkence ediyordu ama çok kötü bir kılıktaydı. Oha! Evet, çok kötüydü, çok kötüydü. Ben unicornumu artık bulmak istiyorum Furkan. Gerçekten çok kötü şu an kendime gelemiyorum hala. Bulalım. Bence de artık bulalım onu. Nerede bir ki yemek yiyemiyor hiçbir şey yapamıyor. Belki o kafese mi kapattılar ne yaptılar bilmiyorum. Çok üzgünüm şu anda. O zaman yeni video hoş geldiler. Evet arkadaşlar yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. sizinle beraber biliyorsunuz ki unicorn'um kaçıldı. Furkan'dan da yardım istedim. Beraber unicorn'umu bulmamız lazım. Yeni uyandım, pijamalarımla falan duruyorum. Hemen giyin modama geçip pijamalarımı değiştirip hemen aramak istiyorum. Bugün ne giysem bilmiyorum ama çok önemi yok. Hemen unicorn'umu bulmak istiyorum. nerede ya? Nereye gitti? Dışarıda mı acaba? Bakmam lazım. Rahat bir şeyler giydim üstüme. Hemen unicornumu bulmak istiyorum. O arabayı da getirmiş Furkan. Mükemmel mükemmel. Hemen bineyim. Hadi Furkan gidelim bir an önce ve unicornumu bulmak istiyorum. Artık yeter. Unicornum nerede? Nerede? Bir duyum aldım. Ne? Bir duyum mu aldın? Ne? Ne aldın? Bir adam var mı? Eee? Petleri şak diye buluyormuş. İnanmıyorum. Bunu yeni mi söylüyorsun? Nerede o adam? Çabuk çabuk bunu bulmak istiyorum unicornumu artık. Tamam gideceğiz. Skolede. Tamam hemen gidelim hemen arkadaşlar gerçekten şu anda aşırı derecede heyecanlıyım unicornum ne halde bunu bilmiyorum. Gel. Tamam geliyorum. Kaptan selam iki kişi kaleye. Furkan umarım umarım yani bu kez bulabiliriz. Gerçekten bulmak istiyorum. Kaç gün oldu? Ne içiyor? Ne yapıyor? Ayşe ona kötü bir şey mi yaptı? Yoksa öldürdüm onu. Aklıma kötü kötü düşünceler geliyor. Ayşe hakkında araştırma yaptım. Ne oldu? Ne çıktı? Aslında büyük biriymiş. Ne? Nasıl yani? Nasıl çocuk kılığına girebiliyor o zaman? inanmıyorum Büyü biliyormuş. Küçülüp büyüme. Aa arkadaşlar böyle bir büyü olamaz. Gerçekten olamaz. Nasıl böyle birini evlat edinebilir? de. Unicorn'um, senden çok özür diliyorum öyle bir kardeş getirdiğim için sana. Bu şekilde evcil hayvan çalar mı? Oha! Oha! Demek ki Adopt Me'de petleri çalan kişi aslında Ayşe ama Ayşe değil bir adam. Sıkı tutun. Tamam tamam sıkı tutundum. Hemen gitmek istiyorum. Gerçekten arkadaşlar, kaledeki adamla konuşup bir an önce unicorn'umu bulmam gerekiyor. Adamın yanına tek gitmen lazım. Ama ben korkarım Furkan. Tek başıma hadi bana da büyü yaparsa bir şey yaparsa çok korkarım. Torunu olan gidebilir sadece. Ya inanmıyorum ama arkadaşlar bilmiyorum büyücülerden de gerçekten çok korkarım ama bunu unicornum için yapmak istiyorum. O benim unicornum. Tamam tek başıma giderim. Sen nerede bekleyeceksin beni? Ben kapıda bekleyeceğim. Arkadaşlar Furkan dışarıya çık gerçekten ama gerçekten çok korkuyorum. Ama çıkmak zorundayım. Bunu unicornum için yapmak zorundayım. İnanmıyorum. Merhaba. Merhaba. Ben size bir şey sormak istiyorum. Siz tüm petlerin yerini söyleyebiliyormuşsunuz. Bana da söyler misiniz? Evet ben baş pet modelim. Sadece lütfen ama lütfen. Unicorn'umu bulmak istiyorum. Unicorn'um kayıp. Ayşe diye ama büyük kılığında mıymış? Küçük kılığında mı bilmiyorum. Öyle bir kaçırdı. Siz onu tanıyor musunuz Ayşe'yi? Ne kaçırdığı önemli değil. İnanmıyorum arkadaşlar. Sanırım unicorn'u bulacağız. Gerçekten bulacağız. Ayşe'yi de bulmak istiyorum. Tamam bulmak istiyorum lütfen lütfen bana yardımcı olur musunuz? Minik oğlun kaç yaşında? O daha yeni doğdu aslında. O daha küçük. Yaklaşıyor. Yaklaşıyorum. Ne oldu ki? Neden yaklaştırdın? O neydi şimdi? Ne oldu öyle yapınca sen? Petin Mega mıydı? Evet Petin Mega'ydı. Mega beyaz unicorn nasıl bildin? Evet o buldun mu yoksa? Size Furkan diye biri vermiş galiba eşiniz. Evet Furkan ne diye o bana. Evet nereden bildiniz? Ben her şeyi bilirim. Ya bak ben böyle işlere çok inanmam büyüye falan ama unicornum için her şeye her şey yaparım. Ben onu çok seviyorum. Peki şu anda bir kızla kamp alanında. Ne? Bir kızla mı? Nasıl bir kızla? Onu göremiyorum. Pek net kız sansürü. Ay inanmıyorum. İnanmıyorum Boğa Bey gerçekten o kesin Ayşe belki büyü bildiği için gözükmüyordur. Olabilir mi böyle şeyler siz biliyorsunuz. Olabilir. <laughs> İnanmıyorum Ayşe. Ayşe sen çok kötü birisin. Büyük bir adamsın. Unicorn'dan ne istedin? O zaman ben kamp alanına gidiyorum. Sabit olun kalkma güzeller. Tamam tamam çok teşekkür ederim. Arkadaşlar gerçekten işe yaradı mı? boğa Adelis Bey gerçekten doğruyu söylüyor mu bilmiyorum. Ama hızlı gitmek istiyorum. Hemen gitmemiz gerekiyor. Ne oldu biliyor musun? Kamp alanındaymış şu an unicorn. Aslında Ayşe bir adammış yani. Büyü biliyormuş ve Ayşe gözükmüyor bile. Adam unicornumu gördü ama Boğa Delis Bey Ayşe'yi göremedi. Çok ya ben çok değişik oldum. Şu an çok etkilendim. Adamdan da etkilendim. Bir yandan da unicornumu özledim. Çok heyecanlıyım. Beni kap kamp alanına git. Ben de Ayşe'nin evini bulacağım. Hemen Frost'umu çağırıp gideyim neden at diyorsun aşağıya düştü ben hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde kamp alanına gitmek istiyorum gerçekten unicornuma neler oldu çok merak ediyorum o da beni çok özlemiştir bundan eminim arkadaşlar frostu mecburen çantaya bırakmak zorundayım çünkü unicorn biliyorum ki bana bir gün demişti anne ben frostlardan nedense çok korkuyorum demişti o yüzden onu korkutmak istemiyorum zaten yeteri kadar korktu o arabayla devam etmek istiyorum evet arkadaşlar şu anda kamp alanına geldim Gerçekten çok heyecanlıyım. Unicorn'umla kavuşacağım mı? Bakmak istiyorum. Artık koşa koşa gitmek istiyorum. Unicorn. Unicorn. Anne. Anne sen. Unicorn iyi ki benimsin ya. O senin değil tamam mı? O benim unicorn'um. Benim unicorn'um. Onu bırak sakın. Sakın sen Ayşe misin? Kulağa mı girdin şimdi de Ayşe? Ne diyorsun be? Benim canımı sıkma. O unicorn benim tamam mı? Benim. Anne beni kurtar anneciğim. Tamam anneciğim sen üzülme ben seni kurtaracağım. Kız. Ben hırsız falan değilim. O unicorn benim. Sen de kesin Ayşe'sin. Başka bir kılargımsın. Hırsız var. Hırsız var. Unicorn uykun mu geldi anneciğim? Anne beni kurtar ne olur kurtar bunlar herkes beni eziyet ediyorlar bana tamam anneciğim korkma artık gel unicorn ne diyorsun sen benim annem değilsin diyorum sen bu benim annem tamam mı bu benim evet ben onun annesiyim ben onu Ayşe başka kılığa girmişsin ve şu anda bizi kandırmak istiyorsun senin büyü artık biliyoruz inanmıyorum hadi koş koş unicorn dağılın dağılın arkadaşlar bu Ayşe'den kurtuluş yok bu Ayşe sürekli kılık değiştiriyor unicorn koş anne bir daha onlara beni verme Arabaya binecek vaktimiz bile yok arkadaşlar. Kaçmamız lazım sadece bu Ayşe'den nasıl kurtulacağız hiç bilmiyorum. Anne Ayşe çok kötü büyüler biliyor çok kötü. Çok değişik kara kara adamlarla beraber oturuyor kalkıyor. Ben çok korktum anne. Tamam anneciğim bundan sonra seni koruyacağım. Ayşe'yi de zaten bir şekilde bulup Ayşe'yi polislere teslim edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten şu anda arkamızdan gelse bakın geliyor. Gerçekten hala geliyor. Ne yapabiliriz ne yapabiliriz hemen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Hemen markete girelim arkadaşlar oraya giremez belki adamdan korkar. Selam Brat. Anne görüyor musun bu Ayşe? Ayşe sadece kılık değiştiriyor. Maalesef öyle. Ne diyorsunuz? Ya kaç gel gel Ayşe sen var ya hala Ayşe diyorum sana. Gerçekten sen tam bir yalancısın. Bak geliyor hala gel Ayşe bırak. Bırakmam bırakmam. Tüm unicornlar benim. Tüm unicornlar. Ayşe git buradan. Ayşe git buradan. Ayşe bu bıçak bir yerimize falan gelecek. Gider misin buradan? Ayşe git buradan diyorum sana. Aa. Anne, anne iyi misin? Lan ne yaptım ben? Koç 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 polis gelmeden. Anneciğim, anneciğim iyi misin? Korkma, korkma anneciğim. Korkma, korkma anneciğim. Anneciğim bıçaklandın sanırım anneciğim. Bir şey oldu sanırım. Play'in daha sonuna geldik. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya tamı tamına 5000 like istiyorum. Kendinize dikkat edin. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, bu videoya like atmayı unutmayın. Beyaz Uyum'dan hepinize koskocaman bay bay!